Selam dostlar, bugün sizlere iddaa dünyasında herkesin merak ettiği ve o sistemi anlatacağım. En kolay karşılıklı gol var yakalama taktiği. Bu taktikle artık karşılıklı gol var oynamak tamamen şansa kalmayacak. İstatistik, analiz ve mantıkla hareket edeceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü sonunda vereceğim küçük bir ipucu var ki oranlardan altınları bulacaksınız. Unutmayın, destek vermek için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın dostlar. Haydi başlayalım. Gollerle dolu kazançlı bir videoya hazır mısınız? Öncelik olarak taktiğimizdeki püf noktalardan bahsedeceğiz. Devamında ise arkadaşlar bu taktiği sizlere örnek maçlar üzerinden kanıtlayacağız. Son olarak ise oynanmamış maçlar üzerinden bu taktiği sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Ben hazırım, taktiğim hazır. Sizler de bu videoyu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izleyin ki kafanızda en ufak bir soru işareti kalmasın. Peki en kolay karşılıklı gol varları nasıl yakalayacağız? Dilerseniz öncelik olarak dikkat etmemiz gereken oranlarla taktiğimize geçelim. Evet güzel insanlar, taktiğimize geçtik. Öncelik olarak dikkat etmemiz gereken oranlardan bahsedelim. Maçımızın ilk yarı bir oranı bir nokta doksan altı olacak. Bu oran ise kapanış oranı olacak. Kapanış oranının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. Kapanış oranını sağda solda aramanıza gerek yok. Kapanış oranı maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz orandır arkadaşlar. Maçınıza bakacaksınız. Kapanış oranını baz aldığınız maçınızın ilk yarı bir oranı bir nokta doksan altı olacak. Bu oranı gördüğünüzde gönül rahatlığıyla bu tip maçlara karşılıklı gol varları oynayıp geçebilirsiniz. Gelin bu taktiğin güncel olduğunu ve işe yaradığını sizlere örnek maçlar üzerinden kanıtlayalım.
Evet güzel insanlar, hemen örnek maçlara ge- geçtim. Uzun uzun anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten çok kolay bir taktik. Sizlerin de bu taktikle güzel işler çıkaracağına canı gönülden, yürekten inanıyorum. Örnek maçlarımıza geçecek olursak ilk örnek maçımızda ne demiştik arkadaşlar? Birinci yarı sonucu, yani ilk yarı sonucu birin oranı bir nokta doksan altı olacak demiştik. Örnek maçımızda gördüğünüz üzere ilk yarı birin oranı bir nokta doksan altı ve maçımız iki bir şekliyle sonuçlanmış. Karşılıklı gol var bahisi kazanmış. Hemen ikinci örnek maça geçtik. İkinci örnek maçımızda ise Atletik Bilbao Mallorca maçında da ilk yarı birin oranı bir nokta doksan altı ve maçın iki bir şekliyle sonuçlandığını, karşılıklı gol var bahisinin kazandığını gördünüz. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Lütfen bu söylediklerim altın bilgileri lütfen bir yere not etmeyi unutmayın. Bir kere daha söylüyorum, ilk yarı birlere baktığınızda bu oranların kapanış oranı olması gerekiyor. Kapanış oranlarını ise maçın başlamasına beş on dakika kala bulacaksınız. Seçmiş olduğunuz maçın başlamasına beş on dakika kala ilk yarı birde bir nokta doksan altı oranı görürseniz bu maçlara karşılıklı gol varları oynayıp geçin. Gördüğünüz üzere taktiğimiz çok kolay, taktiğimiz çok basit. Sizler de iddaa kuponlarını oluştururken karşılıklı gol var oynamaları seviyorsanız buna dikkat edelim. Gelin hep birlikte bu taktiği sizlere oynanmamış bir maç üzerinden detaylı bir şekilde anlatmaya devam edeyim dostlar. Evet kardeşlerim, sıra geldi detaylı anlatıma. Hemen oynanmamış bir maç üzerinden anlatalım istiyorum. Bugün oynanacak olan Torpedo Moskova Pavlovska maçında da taktik maçı olarak ele alacağımız maçımız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Torpedo Moskova'nın ilk yarı birinin oranı bir nokta doksan altı. Bu maçın oranı değişmez ise maç başlayana kadar bu maça karşılıklı gol var oynayıp geçebilirsiniz arkadaşlar. Zaten karşılıklı gol varın oranı da bir nokta yetmiş beş. Maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz oran maçın kapanış oranıdır. Bu maçın başlamasına beş on dakika kalana kadar ilk yarı birde bir doksan altı oran sabit kalırsa bu maça karşılıklı gol var oynayıp geçebilirsiniz. Sizler de bu tip maçları seçerek ikili üçlü kombineler yapabilir, tek maçları değerlendirebilir ve bu taktikle çok güzel rakamlar kazanabilirsiniz. Şimdiden bile bu taktiğimiz bir like'ı çoktan hak etti. Videonun sonunda videoya like'ınızı bırakmayı, yoruma nokta dahi olsa koymayı unutmayın. Son olarak da arkadaşlar Taktiklerimizi, kasa katlama kuponlarımızı A'dan Z'ye bulabileceğiniz iddiayla ilgili her şeyi WhatsApp gruplarımızda paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de bizlerle çalışmak istiyorsanız WhatsApp grup detaylarımı ekrana koydum. üç grubum var arkadaşlar. Burada günde kaç kupon verdiğimden kaç oran verdiğime kadar, aylık üyelik ücretine kadar her şey yazılı. Yapmanız gereken tek şey üyeliğinizi seçmek ve bizlerle iletişime geçmek. Onun dışındaki her şeyi bizlere bırakıyorsunuz. Sizler de iddiadan kaybetmekten bıktıysanız biz, bizlerle çalışabilirsiniz dostlar. üç grubum var dediğim gibi, üyeliğiniz için gruplarınızı seçeceksiniz. Bizlerle iletişime geçeceksiniz. WhatsApp grup detaylarım zaten ekranda. Sizler de benim WhatsApp gruplarıma katılmak ve WhatsApp gruplarım hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz numaranın WhatsApp'ına WhatsApp grup, grubunuza katılmak istiyorum yazabilir. Grubunuzu seçebilir. Bizlerle anında iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Silver, Gold, Platinum. Hangi gruba katılırsanız katılın. Yapmanız gerekenleri zaten ben sizlere söyledim arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdiden bu taktiği oynayıp değerlendirecek olan siz değerli kardeşlerime bol şans diliyorum. Bol kazanç diliyorum. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. جنو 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 يوم اللي مرق عليا، جنو من بلاد الغربية، عتابه مع المولية، وزاد شغله للحدي.